Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ARC RAIDERS teknik testindeyiz. Gömülü Şehir adlı haritadayım. Abo. Şimdi şurada kütüphane olması lazım. Kütüphane, ben oraya gidiyorum. Oraya doğru gideceğim ama onun öncesinde benim önümde Rosa Meydanı. Orayı sevmiyorum ben. Dur bakalım. Ben oyunun bana verdiği ücretsiz teçhizat var. O teçhizatla girdim. Harita çatışanlar var. Şurada drone bize doğru geliyor. Bu eşek arısı mıydı o? Neydi? Eşek arısı bir şey miydi ismi? Muhbir. Muhbirmiş o. Abo, millet çatışıyor. Silah bırak koş. Hoppa. Oo, şurada bir açıklık var. Yoruldu karakter. Karşımıza biri çıkabilir. Birileri var sanki. Aa, geçemiyor muyum? Şöyle bir yürüyorum. Ulan loot yapacak. Şuraya bir girelim bakalım, şurada loot var mı? Önümüzde bir şey belirdi lan. O ne? Bu ne? Ha lan, robotmuş. Onu parçalayıp loot'unu alabilirim onun içindeki. Allah, mermisi sekiyor. Abo gitti. Ona koştu gitti o ya. Tamam, buradan gidelim. Loot var mı buralarda? Buralarda loot var mı? Var. Hemen şu loot'u alalım. Şu şekil işareti olanlar da bunlar satılıyor bunlar.
Ee, ıvır zıvır diye geçiyor. Bunları satabilirsiniz. Alıp alıp lootlayıp. Şurada gel buraya. Başkası çıkmaz inşallah. Şunu hemen lootla. Bu robotların içerisinden de işte güzel lootlar çıkıyor. Güzel ganimetler çıkıyor. Ananın gözü. Biri çok fena vurdu beni. Dur şöyle kaçayım. Nereden vurdu bu beni? Aa, geliyor, gördüm. Hadi artık gelmen lazım. Abi. Ya sıçtın bıraktın ama beni oyun ya. Vay arkadaş ya. Geldi orada bana ateş etti ya. Aa. Canım, ben öldüm büyük ihtimalle ya. Canım kalmadı ki hiç. Can basacak bir şeyim de yok. Tarıyorlar şu anda. Ya ücretsiz oyunun verdiği ücretsiz şeyle girdiğim için o tabi bandaj falan can doldurma şeyi fazla yok. İki tane vardı. İkisini de kullandım. Gitti robot. Canımı tam arttırdım derken geldi robot canımı aldı yine. Üstümde koşuşturuyorlar. Birileri çatışıyor. Loot'a da giremedim ki adam akıllı ya. Loot yapacak bir yere de gidemedik ki adam akıllı.
Kendime can dolduracak malzeme falan bulmam lazım da. Yorulduk. Bir kere daha biri vurursa beni tek tekler. Şuradan bakalım. Malzeme. Can dolduracak bir şey. Hop. Birilerinin ayak sesini duymuş gibi hissediyorum. Çantada yer yok. Neyi atabilirim? Üretim. Bandaj üretebiliyorum. Üret. Ama çantamız küçük olduğu için birçok loot'u da alamadım ya. Ben çıkış noktasına gitmem lazım. Metal parçalar şu. Nasıl yapabilirim ki ya? Bayat makarna ne ya? Nasıl? Kumaş bulursam güzel olur. Buldum. Yanımızı bir şekilde dolduruyoruz.
Şu metal parçalar ve plastik parçalarla üretim yapabiliyoruz da. Lazım olan yerleri falan yapabiliyoruz kendimize. O yüzden onları aldım. Bundan da. Ben kütüphaneye çıkmayacağım. Çıkış yeri bulmam lazım. Burası Batı istasyonu. dört dakika sonra kapanacak. Yakın mı bana? Oo, bana çok uzak orası. üç yüz metre ötede. on dokuz dakika var. dört dakika sonra kapanacak. Yeni bir yer açılsın da oraya gideyim. on dokuz dakika sonra kapanmasına. Bana en yakın yer neresi? Burası yakın mı? üç yüz elli sekiz. Abi bana da her yer uzak. Ben ne biçim yerdeyim ya. Neyse en azından dışarıdan dışarıdan şu doğu istasyonuna giderim ya. Şu an zaten çantamda yer de yok da. Bu tarafa doğru. Ben şöyle sollu sollu dolanıp kaçacağım. Böyle kayıyor. Altta böyle dışarı zıplıyor öne doğru. Böyle bir muhabbet de var. Kır ve ara diye. Bundan ne çıkacak? Ne? Kauçuk parçalar. Ya şunları alalım ya.
Birileri var yine. Abo, burada robotlar çok tabi var. O robotlar bize saldırırsa yandık. Zaten gıdım canımız var. Abo. Nereye gitti lan? E oğlum hiçbir şey olmadı. Ben onu anlamadım, gitti. Dünyaları vurdu. Ne oluyor oğlum? Ne yaşıyoruz? Bir dakika, üretim yapmam lazım. Mermim de kalmadı ki benim. Sen söyleyeyim de. Abo. Bayılt ve yağmalı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı ol. Hızlı ol. Ah. Kalkanı var. Kalkan doldurucusu var. Hızlı al, al, al. Kalkanım dolsun. Abo. Biri geliyor. Ula o ara birini de vurduk ama canım az.
Neyse, kalkan doldurucumuz var. Kalkanımız koruyacak artık. Şu şeyi nasıl diye takamıyoruz teçhizatı ya? Da devre dışı diyor yuva. Evet tamam o zaman sıkıntı yok. Eee... on iki dakika sonra kapanacak, yedi dakika sonra kapanacak. Oraya gitmem lazım benim bir şekilde de. İnşallah ölmem. Hadi bakalım. Hayır sıkma, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Abi burada. Ulan benim işaretim nerede? Ben o aşağıya nasıl gideceğim? İmdat. Oğlum burada. Hayır. O bir koyarsa var ya yok eder beni. Ben girişi bulamadım. Hayır, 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 hayır. Allah aşkına buranın girişi nerede? Metro girişi burada. Burası mı acaba? Abi varış noktasını yerleştir diyorsun da Allah seni kahretmesin. Bula bula bu tuşu mu buldun ya? Kızıl Kule. Şuradan gireceğim galiba ya. İşaretledim. Oraya tutuyor olabilirler ya. on bir dakika sonra oyun kapanacak. Yürü git. Abi can çekişiyorsun hala bana bakıyorsun ya. Defol git ya.
Allah Allah, ulan insanlarla mı uğraşalım, sizinle mi uğraşalım, bir salın be. İmdat. Abo bu neymiş ya? Mermim bitti zaten. Son yirmi mermim kaldı ya. Ya bu oyundan çıkış yapabilirsem süper olur. Yapamazsam zaten geçmiş olsun. Son şuradan girişim yapabilirsem şeye. Metroya. Oğlum bir şeyler oluyor. Hayır. Oy. Abi kaç. Gir artık şuraya.
An Ark orbiter is en route.
Oy.
Safe window is closing. Ten minutes to get out of there.
İnşallah burada biri pusmuyordur.
I repeat, ten minutes.
Of. Metroyu çağırıyorum. Ve buradan defolup gidiyorum abi ondan sonra. Yukarıda da şey geziniyor. Örsmüş lan. Örs. Hadi gel gel gideyim hadi. Hadi gel, biri gitmeden kaçayım ben buradan. Hadi biri gelmeden kaçayım. Açıl açıl, gözünü seveyim. Açıl açıl açıl, yürü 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 yürü. Hadi biri gelmeden, hadi biri gelmeden. Çıktım. <laughs> Oh. Oh. Güzel, arada bir kişi de çıkartabildim. Speranza'ya döndük. Haritadan çıkışımızı yaptık. Bunlar bulduklarımız. Ücretsiz loot'la, ücretsiz oyunun verdiği loot'la girdim. on bir bin dört yüz yetmiş iki parayla çıktım. altıncı seviyede oldum. Yetenek puanı geldi bir tane. Keyif güzeldi. Burada da karakterimizi yetenek puanı geldikçe geliştiriyoruz. Ben şu an, e, şeyden gittim. E, enerjiden gittim. Şu enerjin daha hızlı yenilenir. Bunu veriyorum. Enerjim daha hızlı yenilensin diye. Azami enerjiyi arttırabilirim ama ben şeyden gitmeyi düşünüyorum. Şu tırmanım, tırmanabilir. Hani bir de bunu tam anlamadım. Nasıl lootlarımı gösteriyor bize falan ama böyle ilerlemeler de yapıyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yani eğlenceli güzel bir oyundu. Biraz gerildim. Çünkü hem adamlar var hem o robotlar. Robotlar da saldırgan. Bazıları çok iyi de vuruyor. Geriyor biraz ama eğlenceli, zevkli yani.
Dediğim gibi bir sonraki videoda ee, yani izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirseniz çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.